Bunu ön tarafa aldırdım kardeş. Yani şeyin üzerinde bir metre daha bu tarafa geldi. Tamam mı? Buranın havası tamam. Ee, basınç sensörü. Bu da basınç sensörü buraya kadar indirttirdim. Bu da tamam. Tamam mı? Ondan sonra şöyle. Buranın buranın havası tamam. Yağlamayı da şuraya, şurada bir vana var orada. Yani vananın çıkışını yapacağım ben, sıkıntı yok onda. Buralar tamam. Diğer bu, bu tamam. Buralar tamam. Ya bu dört kısımda tamam. Diğer e, fırının oradaki vana da tamam zaten. Buralar bitti.